İkidir olmuyor, neden olmuyor, nasıl olur onları konuşuyoruz. Dedik ki bir genel rahatlığımız olmalı yani hani rahatsızlık halimi, genele yayılmış rahatsızlık hallerimi çözümledim. Sonra dedik özel konu, bu konuyla ilgili sorun var, bu konuyu çözümledim falan. İnsanlar yine de problem yaşayabiliyorlar. Yani buradaki problem de ne? Hani tamam genel olarak rahatım, güzel. Bu konuyla ilgili sıkıntı olduğunda fark ettim. Bu konuyla ilgili sıkıntı konusunda da yol aldım. Mesela diyelim ki genel olarak rahatım her yönden. İş yerinde yöneticimle takışıyoruz yani sürekli. Bu konuya baktım ve şunu gördüm ki ben onun söylemlerini çok yakından alıyorum. Çok yakından aldığım için de çok kişisel alıyorum. O sebeple de yönlendirmeleriyle yönlenemiyorum yani. Hani bir şey eleştiri yapıyor, hakaret gibi algılıyorum.
Hmm.
Yani hani aslında ya nasıl olunca daha iyi olurla ilgili bir şey konuşmaya başlıyoruz. Ben kopuyorum içeride yani. Hani böyle ilkokul üçteki çocuğa dönüyorum falan. Fark ettim bunu. Genel rahatlığı sağladım. Yaşamımda başka bir yerde problem yok. Yani ele gelir problem yok. Bu konunun çok net bir problem olduğunu gördüm ve burada yaptığımın da çok yakına almak olduğunu gördüm. Oh be, halledeceğiz diye düşündüm. Yapacağım şey ne? Dinlerken uzaktan dinlemek yani. Böyle dinlemeyeceğim karşılıklı konuşurken. Sert bir eleştiri olarak almayacağım onu. Adam ya da kadın makul makul anlatıyor yani aslında. Hani niye olmadığını falan, mobbing yok, bir şey yok falan. Hani feedback veriyor bana. Dönüt veriyor. Ha, ben onu şiddetli bir şekilde içeriye aldığım için oluyor. Ha, o zaman ne yapacağım? Daha sakin dinleyeceğim, daha uzaktan dinleyeceğim. Güzel. Böyle çözülür bazılarında. Ama bazılarında da şöyle olur. Ya, uzaktan dinleyeceğim falan ama uzaktan dinlemeye çalışıyorum. Etki etmez bir hale geliyor. Fazla uzaktan oluyor falan. Sonra bir şey söylüyorsa bir yerde tak diye yeniden düşüyorum. Yani hani toplantıya giriyorum, güzel güzel dinliyorum, notlar alıyorum falan. Biraz düşünmeye başlıyorum. Ha şöyle yaparım, soru soruyorum falan. Sonra bir şey söylüyor, tak diye tekrar burama yapışıyor yani. Uzağa çekiyorum, tak yakına geliyor. Uzağa çekiyorum, tak yakına geliyor. <laughs> Tekrar tekrar geri geliyor yani. O zaman burada başka bir şey var. Yani hani konu artık genel rahatlığı sağlamanın ötesinde, özel olarak o konuyu çözümleyebilmenin, çözümleyememenin ötesinde benim burada bir yamuğum var.
Yani bende bir yamukluk var, ayar bozukluğu var bende.
Kendi içimde ayarlayamıyorum.
İç ayar bozukluğum var bir yerde yani. Hani e, tutmuyor. Hani mesela yayı geriyorum, tık geri şey oluyor. Yani mesela diyelim ki taktığım yer tutmuyor, kaçırıyor yani. Bir şey var, bende kaçıran bir şey var. Çözümlemem gereken bir bozukluk durumu var. Bozukluk demeyelim buna ama bozukluk yani. Bozukluğa bozukluk demeden bozukluk diyorum. Yani olumsuzda olumsuz bir şey yok. Olumsuzu görmek olumlu bir şeydir. Hani bir bozukluğu tanımlı olarak hani teşhis edebildiğim zaman o dönüştürebileceğim önemli bir fırsat anlamına gelir. Yani o bir fırsat, o bir iyilik, o bir güzellik, o mükemmel bir şey yaşamım için. Yakaladım bunu. Ne yapacağım şimdi? Burada ne bozuk? On, yani içimde bir araya gelmeyen ne var onu anlamaya çalışacağım. Bu tür durumlarda yani bir kişi genel rahatlığı sağladıysa, özel olarak o konunun çözümlemelerini iyi yapabilmiş durumdaysa, o zaman orada ne var konu? Yük taşıyamayan iki destek var. Yani hani şey düşün, böyle bir kemer gibi bir şey oturtmam lazım, oturtacağım. Kemeri oturtmak için ne olması lazım? Böyle olurlarsa olmaz. Burada ne kemer yani? Üstte bir kemer durmaz. E şöyle bir mesafede, uygun bir mesafe aralığında duracaklar ki o kemeri taşıyabilsinler. Böyle durdukları zaman da olmaz. Şimdi olay ne burada? İki tane önemli bakış açım, birbiriyle muhabbetle çatışması gereken iki bakış açım birbirlerinden tamamen uzak durdukları için ya da böyle oldukları için, çatışma halinde oldukları için, yani muhabbetsiz bir iç savaş şeklinde bir çatışma halinde oldukları için olmuyor, yürümüyor bir şeyler. Bunların yakın bir ayrılık halinde muhabbetle çatışabilir hale gelmeleri gerekiyor.
Yakın bir ayrılık
Şimdi bunun bunu uygulamalı yapalım mı, ister misin?
yapalım.
Tamam. Böyle üzerinde konuşabileceğin, yani hani kayda geçecek falan bir konu, makul bir konu.
Başıma neler gelecek diye bekliyorum. Yani <laughs> çünkü kaç video önce hatırlamıyorum ama bir <laughs> yakınlaştırmayla ilgili bir şeydi.
Şimdi bununla ilgili bir uygulama yapalım.
Bir örnek yapmıştık üzerimde.
Şimdi son zamanlarda savrulma yaşadığın ama böyle public olarak herkesle de konuşmakta sakınca olmayan bir konu düşün. Çoğu insan bunu göremiyor bile zaten yani hani hani çünkü görebilse işte çözünürlük olayı var ya, önce çözünürlük. Buranın kritik noktası ne? Hani diyelim ki genel rahatlığım iyi. Özel olarak tekil konularda sorunum olduğu zaman onu da çözümleyebiliyorum, ilerleyebiliyorum falan.
Hı hı.
Ama böyle yine de savrulma yaşadığım konular var. Buradaki kritik nokta ne? Savrulmak. Bir öyle hissediyorum, bir böyle hissediyorum. Bir başlıyorum, bir bırakıyorum falan.
Böyle bir üzerinde konuşabileceğin savrulma geliyor mu aklına?
Çok büyük değil ama yani yaz okulu hani alsam mı almasam mı, hangi dersleri alsam, ne kadar kendimi yoğunlaştırsam, yoğunlaştırmasam akademik anlamda.
Burada konuyu şuna doğru çevirebilir miyim hızlı izninle? Videoya sığsın diye de biraz hızlandırıyoruz. Yoksa bunları böyle biraz daha derinlikli olarak konuşmak daha keyifli oluyor ama bir şey yapmalı versus bir şey yapmamalı. Bir şey yapmaya gerek yok. Şimdi böyle bir şey var değil mi? Bir taraf, bir şey yapmalı tarafı var. Bir de bir şey yapmamalı tarafı var.
Hı hı.
Şimdi yaz okuluna kaydolayım da bir şeyler alayım. Bu bir şeyler, bir şey yapmalı tarafı. Ya öbür taraf salla ya ne yaz okulu falan diyen bir taraf var bir de. Bu da bir şey yapmaya gerek yok tarafı.
Daha çok hani diğer yoğunluklarıma bunu ekleyeyim mi gibi. Onu yapmayayım.
Tamam, yani bu tarafları bir, bir kenara bir dipnot olarak alalım yani.
Hı hı.
Bir şey yapmalı tarafı, bir şey yapmaya gerek yok tarafı. Şimdi şunu düşünelim. Bu yaz okulu konusuyla ilgili. Sorunun şundan mı kaynaklı? Ya o kadar yoğunluk var ki durup bir düşünecek halim olmadığından aklıma geliyor, geliyor, yapsam mı ama da ayakta da duramıyorum falan, yapsak mı yapmasak mı? Böyle bir durum mu bu?
Hayır.
Tamam, dolayısıyla bu genel meşguliyet, sarhoşluğu, yorgunluk, yaşam kalabalığı falanla ilgili bir durum değil. Önce buna bakmam lazım. Ya bu benim için sorun olmayan bir şey de ben yaşam kalabalığından dolayı mı bununla uğraşamıyorum? Eğer öyleyse onu iki video önce anlattık. Şimdi sonra şeye gelelim. Bu konu senin hani çözümleyemediğin, bilmediğin, mesela diyelim ki yaz okulundan ilk kez alıyorsundur, kaydı nasıl oluyor bilmiyorsundur, bunun için ücret ödeniyor mu bilmiyorsundur, hocalar nasıl yapıyor, şu bu falan. Hani konunun bilgileri, o domainle ilgili, o alanla ilgili bilgi eksikleri falan olmaması, görememe, çözümleyememe gibi bir hal olabilir mi?
Özel olarak böyle çözmem gereken, görmem, bakmam gereken bir şey. Hayır.
Çünkü deneyimledin, daha önce de yaz okulu aldın, yani ucunu bucağını biliyorsun, nedir ne değildir, nasıl olur falan.
Evet. Biliyorum. Hı hı. Hakimim olaya.
Dolayısıyla bununla ilgili de değil. Yani hani genel olarak konu genel rahatsızlıktan, o konuyu yeterince bilmemekten kaynaklı değil. Dolayısıyla bunları zaten bu yönlerini halledebiliyordun. Muhabbetli çatışmaya gelen yönü var mı? Ona bakıyoruz şimdi. Ee, şimdi burada savrulmanın bir sebebi mesafe ayarını yapmak yapmamakla ilgili olabilir. Yani şöyle diyeyim. Diyelim ki bu işte ya yaz okuluna kayıt olsam mı olmasam mı konusu sana metaforik bir mesafe olarak görselleştirmesi olan biri olduğun için metaforik mesafe üzerinden yapıyoruz. Afant olanlar, hani yani görselleştirmesi olmayanlar, bir dünya videoda inceledik.
Açıklıyorsun.
Yani ne ki bu, ne diyor, ne görselleştirmesi, kafamda görsel canlandıramama da ne, elmayı görebiliyor muyum falan diye düşünenler kanalda aratsınlar afant diye bir sürü video var, oradan bakabilirler. Şimdi sen görselleştirme yapabiliyorsun, o yüzden yörünge diye kavramsal konuşmuyoruz. Metaforik mesafe olarak. Sen nasıl bir mesafede duruyor sana?
Aşırı yakında değil. Yani böyle hani var. Yörüngemde görüyorum.
Ya odanın içinde falan gibi mi?
Bu konu benim için yok seviyesinde değil.
Tamam, o bulunduğu yerde sana baskı yapıyor mu?
Evet, odanın içinde gibi. Yüksek bir baskısı yok. Ufak bir baskısı var.
Teşvik mi o baskı yoksa baskı gibi mi?
Teşvik gibi daha çok. Yani bu konuyu bir düşüneyim, karar vereyim, ne yapsam gibi.
Tamam. Okey, o zaman bu ideal mesafede de duruyor. Yani mesela Mars'a göndermiş durumda olursam konu aklıma bile gelmez. Gereğinden yakın tutuyorsam baskı yapar. O zaman savrulma yaşarım ama bu savrulma mesafeden kaynaklıdır. Ya bir hemen gideyim kaydolayım falan olurum. İtaatkar köle davranışına girerim. Bir de ya ne kaydolacağım ya boş ver biraz da rahat edeyim diye hiç yani kolayca halledebileceğim bir şey bile yapmama moduna girebilirim. Bu da isyankar köle modu. Şimdi burada da savrulma var. Ama o savrulma sadece konuyu uygun mesafeye koymamış olmaktan kaynaklanabilir. Konuyu uygun mesafeye koyduğumda çözülüyorsa tamam, o zaman çatışmayla ilgili bir sorunum yok. İç bir bozukluk yok. Mesafeyi ayarlamakla ilgili sıkıntı yaşadığım için oldu. Ama diyelim ki bunu da ayarladığım halde bir kaydolayım, bir kaydolmayayım, kaydolayım, kaydolmayayım. Onların arasında gidip geliyorsam işte o zaman şey var. Çatışmayla ilgili, yani içerideki muhabbetli çatışmanın yeterli olmaması ile ilgili bir durum var. Şimdi bu konu bence sende o kadar da muhabbetsiz değildir. Ama biraz böyle muhabbetlerin bozulduğu durumlar olabilir. O yüzden böyle bir parça çalışması yapalım bu konuyla ilgili.
Yapalım.
Şimdi bir şey yapmak isteyen Ayçegül, hani yapmalı yapmalı bir şey yapmalı ya boş durmayalım yapalım edelim falan. O parçanı görebiliyor musun?
Evet, keyifli, tatlı, yani yaşamına bir şeyler eklemek isteyen parçalarım var.
Tamam, bu, bu parça parçalarım tek parça değil, öyle bir meclisin var yani. Öyle bir grubun var.
Evet.
Bunları görüyor musun şu an?
Şu taraftalar.
Nasıl böyle birkaç kişi olduklarını gördün falan?
<laughs> Şey, böyle minyonlar gibi böyle küçük küçük bir sürü şey var gibi.
İşte bu görselleştirme olup, burada kameraya bakayım. Görselleştirme olup olmaması böyle bir şey arkadaşlar. Bende yok. Ben böyle parçalar falan konuşuyorum. Hiçbir şey canlanmıyor ama görselleştirmesi olan böyle parçalar falan orada duruyorlar. Görüyorsun şu anda yani.
Akademik yön bunlardan biri bu arada. Yani o kitleden bir tanesini konuşuyoruz ama o kitlede başka kişiler de var. Bunu eklesem mi eklemesem mi gibi.
Tamam. Güzel. Dolayısıyla görsel olarak canlandı.
Evet.
Şimdi bir de yok ya ne yapacağım, tamam keyifliyiz, yaşam böyle güzel, ne gerek var ya, ne uğraşayım falan demeye eğilimli olan bir parçan var mı?
Yok. Daha çok şöyle bir parçam var.
Ha.
Yeterince yoğunuz yani şu an bir şey ekleme başka ya da yeterin ne kadar yoğun olacağımı kestiremiyorum, temkinli ol.
Bak bu, bu o parçanın o parçanın araya gelmiş hali. Şimdi muhabbetli çatışma için bunun kutuplarını bulmamız lazım. O kutuplarda çok sık davranmıyor olabilirsin. Hani senin çatışman görece muhabbetli olduğu için kutupları o kadar hissetmiyorsun. Mesela bizi izleyenlerden bazıları bazen yoğun bir meşguliyet, o bitince öbürü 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 bitmeden öbürü bitmeden öbürü moduna kapılıyor. En uca doğru.
Bazen de yataktan kalkamıyor yani. Hiçbir şey yapası olmuyor. Yani dolayısıyla uçlara o kadar gitmiyorsun ama o uçlar var içeride. Şimdi o uç parçalarını hayal et. Bir tane evrensel meşguliyet yanlısı parçan, o parça tek başına hiç hakim olmadığı için onun tuzağına düşmüyorsun. Bir de ya yat aşağı tamamen diyen bir parçan, onun tuzağına da düşmüyorsun.
Evet.
Ama bu iki parçanın varlığını bir hisset. Bu ikisini görebiliyor musun?
Biraz görmekte zorlanıyorum. Yani ben şu ça- muhabbet çalışmanın şu aralığında değil, hani bu aralığında yaşadığım için o iki noktayı zorlandım.
Tamam, tam o iki nokta değil de böyle tembelliğe yatkın olan tarafın, aşırı çalışmaya yatkın olan tarafını görebiliyor musun?
Tamam.
Bak burada tembelliğe yatkın olan tarafını, yani şöyle düşün, bunlar normalde böyle ya, uçlarda hayal edemiyorsun. Çalışmaya yatkın olanı buralarda bir yerde hayal edebildin. Öbürü burada bir yerde. Tembelliğe yatkın olan.
O tembelliğe yattı yani e, örneğin e, şeyi olarak uzatmamak ve anlaşılır olması açısından kısaltabiliriz ama ben tembelliğe yatkın olan değil, yani yeterince doluyuz yani burayı daha zorlaştırma, sıkıştırma diyen olarak.
O parçanı görmüyorsun çünkü.
Evet,
Hiçbir şey yapmamaya, tamamen salmaya, tamamen tembel olmaya, tamamen aylak olmaya yatkın parçanı o kadar gömmüşsün ki o parçanı hissedemiyorsun. Anladın mı şimdi olayı?
evet anladım.
Burada görüyorsun onu yani. Hani uç noktaları buralar ya. Hani aşırı çalışkan, aşırı tembel. Aşırı çalışkanı, aşırı tembeli heh, görebildin mi şimdi?
Şimdi görebiliyorum açıkladığında, evet.
Bunlar yaşamında hakim olmak zorunda değiller. Meclis içinde beraber hareket ediyorlar.
Ama varlar. Hı hı.
Ama varlar. Varlıklarını kabul ediyor musun şimdi?
Hı hı.
Tamam. Şimdi muhabbetli çatışma olayı ne? Bunların arasında keyifli, muhabbetli bir çatışma hali oluşturmak. Şimdi bu parçalarını görebildin, kabul edebildin mi?
Hı hı.
Tamam, böyle bir meclis olarak üçünüz bir araya gelin, gruplarıyla beraber onlar falan. E, artık görebiliyor musun aylak parçanı?
Evet.
Çalışkan parçanı da görebiliyor musun?
Hı hı.
Onların birbirlerine tavırlarına bak bakalım. Nasıl tavırları?
Güzeller ya ikisi de keyifleri yerinde.
Tamam. Şimdi burada savrulma yaşadığın konu bunların arasına bazen engel girmesiyle ilgili. Yani hani bazı insanlarda bunu çalıştığımız zaman bunlar hiç birbirlerini daha önce görmemiş oluyorlar. Yokmuş gibi davranıyorlar. Bak sende de kritik bir nokta yakaladık.
Bir tarafı görmedim ben de.
Senin aylak tarafın, bilincin o kadar gömmüş ki onu. Yok yani aylaklık yapamıyorsun. Yani sal ya boş ver falan. Aa, Bırakamıyorsun yani, anladın değil mi?
Hı hı.
Hani o, o yönle biraz çalışman iyi olabilir.
Bu yönümü bu örnek üzerinden tanımış olmak şu an kafamda hayatımın başka yönlerine de, eee, etkiler ediyor durumunda.
Şimdi sana başka şekilde davranalım mesela. Bunların arasında muhabbet kuracaktık ya normalde. Ha, ne yapacaktık? Bunlar artık birbirleriyle görebilir, çalışabilir hale gelecekti. Onlara vakit verecektik. Bu çok enteresan. Yapıyorum, çok etkili oluyor. Defalarca gördüm. Ne kadar zamanda bunlar kaynaşır? Bir hafta diyen oluyor, bir yıl diyen oluyor, üç yıl diyen oluyor. Diyoruz ki tamam, süreyi verelim. Hatta burada kapalı yerde yapmasınlar. Bundan bir gezsinler yani. Asalar, çarıklar falan. Hadi bir yolculuğa çıksınlar beraber üç yıllığına. Sabah oldu, akşam oldu. üç yıl geçiyor on beş saniyede, bilemedin iki dakikada. Ve gerçekten kişinin içerisinde o olgunluk gelişiyor. Çünkü bu yollar var zaten. Yeni yollar icat etmiyoruz. İçeride o bağlamlar var zaten. Nöronların arasında o petler var zaten. Sadece onu refresh ediyoruz. Yeni pet kurmamıza gerek yok. O yüzden o üç yılı kafasında on saniyede yaşıyor, bir buçuk dakikada yaşıyor ve başka bir insan olarak çıkıyor oturumdan. Takır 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 defalarca afant olmayanlarda, afantlarda başka yollar bulmamız gerekiyor. Bunu yaşadık zaten. Şimdi sendeki, yani bu kısa günün kârı yani, videodan sana kâr olsun bu yani.
Evet.
O aylak arkadaş vardı ya, o parçanı al karşına şöyle güzelce.
Şey, cümlenin başında o geldi zaten.
Biraz sana kırgınlığı falan var mı? Nasıl havası?
Yo, çok kırgınlığı yok. Ya, ara ara ilgi görüyor ama hani bir tık daha genelde de ilgi görebilmek istiyor. Ama kırgın değil, tatlı söylüyor bunu.
Yani böyle böyle şey bir havası var. Oh ya beni de gördün <laughs> falan gibi bir havası. Nasıl bir havası var?
Daha sık görüşelim diyor.
Heh, tamam bak. Daha sık görüşelim dedi ya. İç meclise sor bakalım ya Aylak Ayçegül'le daha sık görüşme. Aylak Ayçegül uygun bir isim mi ona?
Olur diyebiliriz.
Tamam. Aylak Ayçegül'le daha fazla görüşmemiz, daha sık bir araya gelmemizle ilgili itirazı olan var mı diye bir içeriye sor bakalım.
Kod adı. Özel rahatlıkta sıkıntı olan şeyler çıkıyor bence. Ondan biraz Aylak Ayçegül'den uzaklaşıyorum bazı şeylerde. Ee, ama onlara bakmak, onları çözmek ona getiriyor.
Bak işte tam öyle bir şey yakaladık ki tam yerinde bak. Sorunların özel e, rahatlık, yani tekil bir konudaki sorunları çözümlemekte yaşadığın zorluğun kaynağı ne? Aylağın orada olmaması.
Genel rahatlığın orada olması.
Gücünün bir kısmını kullanmıyorsun orada. Aylak halinde genel rahatlık halin yani.
Evet.
Özel soruna, o özel sorunu da indirmiş olarak. Ha bir bakalım bakalım ya yattık uykumuzu da aldık falan, bir bakalım ne ki bu yani diye bir anda göreceğin şeyleri göremiyorsun. Çünkü o rahatlık haline gelemiyorsun. Çünkü aylak orada olmadan o rahatlığa gelemezsin.
Anladın? Bak ne oldu burada yaptığımız şey parçalar arasındaki iletişimde, iç mecliste şey olan, kapalı kalmış olan, tıkalı kalmış olan bir yeri, hani su akmıyor, tamam mı? Az akıyor ya da. Bizim evde olmuştu bir ara. Ya şey duşta şey olmuyor hani, hatırlıyor musun bilmiyorum, sen bayağı küçüktün herhalde. Ya ısınıyor su soğuyor, ısınıyor soğuyor. Bir şey oluyor, ne oluyor yani? Çağırdık tesisatçıyı. Boruda böyle bir şey gelmiş, vananın, ana vananın orada filtre yokmuş. Bir parça gelmiş, köşe bir yere takılıyor. Arada bir suyun hareketiyle geliyor gidiyor falan.
Aa.
Arada bir tazyiği biraz düşürüyor.
Sorunu hatırlıyorum da çözümü hatırlayamamışım.
E şimdi onu çıkardılar, olay çözüldü.
Küçüktüm.
Şimdi senin burada da bak ne yaptık? Böyle genel olarak zaten bayağı keyifli, rahat bir şeyin vardı. Arada tıkanıklık yapan konuyu yakaladık. Ne o? Aylak Ayşegül'ü tam da hani rahatlığı tam çağırıp da burada ne olur diye bakman gereken yerde çağırmadığın için tekil problemleri çözmen zorlaşıyor.
Yani bu e, örneğin ardından kim rahatsız olur benim yerime bilmiyorum ama ben rahat olacağım gibi duruyor.
Süper. İşte muhabbetli çatışma bu. Bunu kendi içinde yaptığın gibi o rahatsızlık olacaklarla da muhabbetli çatışma kurduğun zaman olay gayet keyifli bir şekilde yürüyor. İşte bak, yürümeyen şeyler yaşam, yaşam rahat bir yer, keyifli bir yer, acayip tatlı, huzurlu, acayip güzelliklerle dolu bir yer. Rüyayı başka türlü, yaşam rüyasını başka türlü yorumluyorsa insan, o yorumuna baktığı zaman nerede tıkanıklık var onu çözümlediği zaman hani genel rahatlığı sağladı, tekil bir konuyla ilgilenme becerilerini geliştirdi. Sonra içerideki tıkalı yerleri de böyle muhabbetli çatışma yöntemleriyle, parçalarla çözdüğü zaman ne güzel. O zaman muhabbetli çatışmada bunları hani muhabbetli kapanışta, pazartesileri olan oturumlarımızda geliyor insanlar, çok da uygun maliyeti.
Evet, çünkü
Takır takır bunları böyle konuşup böyle güzel kendi deneyimleriyle çözümlüyoruz.
yani ben burada bunu e, muhabbetin kapanış ortamı gibi bu koltukta yapmış şu an biri olarak, yani herkesin bu konuştuğumuz son videolarda konuştuğumuz şeylerin başka aşamalarında takıldığı şeyler var. Ben şu an e, bunları konuşmamıza rağmen örneği uygulamasak bunu çözemezdim kolay kolay. Yani zaman alırdı belki çözerdim ama e, böyle bir etkisi var yani bir anda çözmek gibi. Hangi kısımda takılıyoruz, ne oluyor, ne bitiyor kendimizi daha iyi anlamak için çok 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 faydalı.
Buradaki kritik nokta şu bak, sen yaptın.
Evet.
Bu senin içinde olanı anlayıp o senin içinde olanda bir değişiklik yaparak yaptık. Tamamen sen yaptın. Ama ben burada ne yaptım? İzninle, kendi dünyanda, kendi deneyim kainatında bana verdiğin izinle çözünürlüğü artırdım sana.
Hı hı. Evet.
Göremediğin yeri görebilmeni sağladım.
Ve katalizör etkisi yaptım. Yani hani bir hazır bulunuşluğun önündeki engeli kaldırdım, araya takılan şey. Onu görebilmeni sağladım. Ve katalizör etkisiyle yani kendi başına mesela dakikada bir üretebilecekken dakikada bin üretebilmeni sağlamış oldum. İşte muhabbetli kapanış ortamlarında ya da birebir danışmanlıklarda bunu yapıyorum aslında. Benim yaptığım bir şey yok. Her şey sende ama sendeki görebilmeyi, sendeki e, işin hızının artmasını benim getirdiklerim sağlamış oluyor. Anlaştık.
Teşekkürler.